Ana muhalefet lideri Özgür Özel iktidara kırmızı kart gösterdi. Bakalım Samsunlular bunu nasıl değerlendiriyor?
C H P kendine göstersin kırmızı kartı. Bunu bu memlekette gurur tek taşı yok taşı. O ne yapar biliyor musun? Yemeden içmeden başka bir şey tanımaz. Yer, içer, bitirir. Tu yallah kaçar gider. Kaç lira mı para alıyorum? on altı lira.
on altı lira.
He.
Kime yetiyor? He? Ekmek paramıza yetmiyor.
Doğru, bir dakika bir dakika. Sen biliyor musun devletin ne yaptığını? Babadan çocuk ha. sürekli baba para ister de, babadan sürekli çocuk para ister de ha. Bir de kendine baksın. Ne harcayıp ne harcamadığına. Bak en üstün silahları üretmeye çalışıyor. C H P yalan yanlış çöp çamur çukur. C H P demek bu demek.
C H P'yi Allah bu memleketi komünistlere teslim etmesin de ebiri gelsin. Komünistlere dünya teslim olur mu? C H P konuşuyor kendi kafasına öyle. Ne o ihtiyar olacak ya? Onlar ihtiyarı gel gelseler bile üç gün sonra düşecekler aşağı. Ne oldu Ecevit kırk yetmiş dörtte sen bir çekilme yetmiş dörtte iki bin, iki binde geldi ne oldu?
İş lazım bize abi. Kırmızı karttan iş olmaz. Mantıksız bir olay. Kırmızı kartsız bir şey olmaz. Bunu at gitsin yırt atını. Kırmızı karttan hiçbir şey olmaz abi. Allah onu başımıza getirmez. Sen boş ver. Daha bir şey demiyorum.
Ne mantığı ya? C H P gelse ne yapacak? Aylığımızı bile alamayacağız. Marketten bugün on liraysa yarın yirmi liradan alacağız. Anladın mı? C H P neyi başarmışlar şimdi bunlar da kendi kendilerine konuşuyorlar. Yani şu anda şu andaki yapılan şeyler bunlar bu milletin gözü kör mü yani? Ya C H P hayatta olamaz. Anladın mı? Allah da getirmesin. Ben ne düşünüyorum? Nerede başarı göstermiş? Görüyorsun Ankara, İstanbul hepsinin vergi borçları var, bilmem ne borçları var. Niye ödemiyorlar? Ya abi memnun olmayacak bir şey yok. İyisi zaten gelmez. Şu anda yok. Yapmadığı bir şey ama havaalanları, limanlar, anladın mı? Tüneller, yollar, her taraf sif yol gidiyor. Otoban.
Çok kat gördük biz. Çok katta gördük.
Kartla olur mu kardeşim? Ha, piyasa tutmuş, uçmuş gidiyor. Bir kahve altmış lira, yetmiş lira, seksen lira olmuş. Bu içilir mi? Kartla olur mu geleceğim başına? Serbest piyasa varmış. Düzelteceğim bunu. Çayın sermayesi iki lira, adam elli lira içer, kırk lira içer zaten.
C H P'nin kendisi kırmızı kart zaten. Kendisi kırmızı kart. Böyle muhalefetlik olmaz. Olur mu? Muhalefet dediğin iktidarı yürütmesi lazım. Ama bunlar da iktidarı geri gitmesi için halen çaba yapıyorlar. Konuşuyorlar bol bol ama havadan sudan. İcraat yok.
Bence iyi değil.
O kendilerine göstermiş kırmızı kartı. Başkasına gösteremez. Kendi adamlarına gösterir. Olmaz. Böyle şey. Zaten o muhalefet yapsa ne olur, yapmasa ne olur? Onun muhalefetinden ne olur? İyi muhalefet işte aynı Tayyip Erdoğan nasıl diyorsa aynı öyle olmalı.
Doğru hareket. Bence doğru. İktidar bir an önce gitmesi lazım. Emekli maaşım on üç bin yedi yüz lira yatmış. Evet. Neyine geçineceğim ben? Bir çay, bir bardak çay olmuş on beş lira. O zaman kırmızı kartın iki tane göstermesi lazım.
Güzel gösterdi. Güzel yaptı. C H P kazanmalı.
İstemiyorum. Kırmızı kart istemiyorum. Kırmızı doğru hareket değil. C H P'li değilim tamam. Ben AK Partili.
AK Parti'nin peşine devam. Bunlar gelirse, söylüyorum, bunlar gelirse biz emekli maaşı alamayız. Aynı böyle sokaklarda sürünürüz. Birbirimizi vururuz. Ben doğumum ve İstanbulluyum. Bak ne hale getirdiler.
O kendine göstersin kırmızı kartı. <laughs> Ona öyle söyle. Tamam mı? Kendine göstersin. Onları da gördük oğlum biz. Biz ne partileri gördük. Hey gidi. O kırmızı kartı kendi adamlarına göstersin. Başkasına değil. Ya niye muhalefet edeyim oğlum? Hayırlısı kimse o gelsin bizim başımıza. Kim çalışıyorsa, vatana hizmet ediyorsa o adam makbul. Anlatabildim mi? Muhalefet değil. Bu kırmızı kartı niye gösteriyor? Nedir? Sebep ne?
Evet.
Ee, sebep ne? Sebebini söylesin bakayım. Sana bir şey söyleyeyim mi evlat? Kedi uzanamadığı ciğere mındar dermiş.
Kırmızı kartı ne zaman gösterecekler biliyor musun? Seçimde gösterecekler. Seçim geldi mi belli olur şey. Acele etmesin onlar.
Öyle yapmalarının yüzünden iktidar olamazlar. İktidara talip olan kişi ağzından çıkanı kulağa duyacak.
Evet.
Öyle ufak basit şeyleri konuşmayacak. Çıkmış oraya kırmızı kart gösteriyor. O ne ya? Çocuk musun sen? Akşamleyin onu aynı Muharrem İnce de söyledi aynı. Bu ne ya dedi. Böyle dedi baş, başkan mı olur dedi. Yanlış.
Yanlış.
Olmaz. Öyle, bu şekilde giderse onlar iktidar olamazlar.
Ha, yanlış. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Kırmızı kart koymaya gerek yok. Herkes işini bilsin.
Atatürk'ün kurmuş olduğu bir parti niye iktidar olmasın?
Olmaz öyle bir dünya.
Olması lazım. Ama bu kafalar gittikçe olamazlar.
Asla iktidara gelemez, hiç uğraşmasın bedava. Çabalamasın.
Adam gibi.
Efendi gibi dursun, efendi gibi halka hizmet etsin. Proje göstersin. Var mı proje? Yok. Bedava çıkıyor orada kırmızı kart. Yok böyle bir dünya.
Bir çivi çakmadılar da. Bir çivi. Bir çivi çakmadılar belediyeler. Çakmadılar.
İşte, biz söylüyoruz.
Benim yarı ayağım İstanbul'da. Ben görüyorum. Eskiden yapılan şeylere yazı yazıyor, yapıştırıyor ya. Bak bunları yaptık.
Temmuz'da ve Ocak'ta yapılan zamlarla ilgili yani ben. Hem Temmuz'da memur emeklisi düşük zam aldı hem de Ocak'ta. Yani memur enflasyona gelince enflasyon mu düşüyor? Niye memur işçi S S K ayrısı yapıyorlar? Bunun düzeltilmesini istiyorum o kadar.
İktidara sesleniyorsunuz.
He, iktidar. He, o, onun için de kırmızı kart gösterim diyeceğim. He.
E, emekli maaşından memnun değilsiniz.
He, emek, Memur emeklisi olur yani diğer emeklilere göre düşük zam verdiği için kırmızı kart gösteriyor.
memur emeklisi.